Şimdi Jetstar hava yollarını deneyeceğiz. Ya Türkçe bir bilgi bulamadık. Wizz Air ve Ryanair gibi bir şirket. O yüzden hani gıcıklık yapıyorlar mı? Yok online check-in istiyorlar mı falan. Hani böyle bir video çekelim dedik. Şimdi Jakarta Havaalanı'ndayız. Singapur'a Jetstar'la gideceğiz. Bakalım bu ne?
<laughs> Bilmiyorum. Yani heykelce yapmışlar bohçalarını.
Heykelce yapmışlar.
Şöyle Çin şeyi var.
Şurada da Çin şey var.
Yeni yıldan ötürü sanırım.
Bu arada Jakarta Havaalanı gerçekten karmaşık. Büyük değil ama nasıl karmaşık yaparız diye bayağı düşünmüşler.
Birkaç katlı. Aşağıda gelenler var.
Birkaç katlı.
Burada gidenler var. Skytrail diye bir şey var. Onunla geliyorsunuz metrodan sonra falan.
Aynen trenle geliyoruz falan. D7 D9 demişti. Şurası D 7 9.
Arka tarafı mı?
Büyük ihtimal arkadır ya.
Bir şey görünmüyor şu an.
Yani tavsiyem biraz erken gelin.
Ya da şurada
Aynen Jetstar Singapur yazıyor. Gel. Şimdi şurada bir önce bir bavullarımızı ayarlayalım. Balım gel. Şurada bir normalde 7 kilo ama ben 14 kilo aldım bir kişiye.
riske atmayalım dedim.
Risk atmayalım dedik. Büşra'nın 7 kilo, benim 14 kilo hakkım var. Bıktım bu şeyden yani. Ne zaman bagaj hakkımın sınırsız güvenle <laughs> şey yapacağım. Hep böyle bir şirin gözükme çabaları. Hep böyle bir şey var. Tamam, 1 kiloyu da kendime aldım. Şunu ver, ben gizlice saklayayım. Sen ağır şey gibi olur. Şöyle yapayım, arkamda dursun. Kabin bagajını falan tarttılar. Ben 14 kilo aldığım için şey yapmadı. 3 şey, kaç tane çantanız var dedi. 2 dedik. Şunu göstermedik bile. Şundan şeyi ölçtü. Şunu şey verdi. Benim zaten 14 kilo almıştım. Ben 10 dolar daha fazla vermiştim. 10 kilo çıktı bu. Tamam falan dedi. Büşra'nınkine bakmadı bile. Aynen yani çok takılmadılar. Bize bir Singapur'a giderken dönüş bileti sordular. Zorla otobüs bileti aldık. Hani ona haber vereyim. Eğer buradan Singapur'a bizim gibi gidecekseniz bize sordular yani 2 gün önce geçen oğlana sormadılar. Bize sordular. Oturduk gittik. Bilet almak zorunda kaldık. Şimdi o bileti iptal edeceğiz falan. Yani uğraşacağız duracağız tekrar. Öyle şimdilik bakalım. Uçağa girince göreceğiz. Şimdi biraz gecikmeli yaptılar. Saat 10'u 5 geçe uçması gerekiyordu. Şu an saat 10.
Aynen.
5 dakika kala açtılar kapıyı. Şimdi evet, bindik uçağa. Bakalım. Cam kenarı iyi, cam kenarı oldu bana. Şöyle oluyordu. 2 kişi oturuyoruz. Yanımızdaki kişi erkekse yanındaki kişiye ben oturuyorum. Kızsa şey, yanımızdaki de kız olduğu için bir şey ortaya kaldı.
Epeydir böyle denk gelmemişti.
Aynen epeydir denk gelmiyordu.
<laughs> İndik. Bu sefer Emre kendisi şeker istedi.
Aynen. Şekerim düştü çünkü. Ben artık uçaktan iyice korkmaya başladım. Kuyruk gibi bir yerdeydik. Kuyruğa yakındık. Giderken bayağı sallandık yani. 80 dakika falan sürdü herhalde bir yolculuk.
Aynen, çok uzun değildi.
60 dakikası falan böyle bir hafif titreme halindeydi. Ama inerken iniş anında 10 dakika hani inme anı oluyor ya, böyle hiç titremedi. Zerre titremedi. İnerken de çok temiz indi. Memnun kaldım.
Yani güzeldi.
Yani uçurdu.
Jetstar'la yolculuk. Bakalım.
Yani gıcıklık yapmadılar. Uçurdular.
Şimdi havaalanı maceramız nasıl olacak?
Memnunuz. Yani şimdi bakalım havaalanında ne yapacaklar.
Çok kısa sürdü ama ben yine bir 2 saate yakın bekliyordum.
1 saat 40 dakika diyor uçuş ama onu bu tür şirketler şey yapıyor. Böyle dava açmasınlar işte, şu olmasın, gecikme olmasın, şu bu falan diye bir tık artırıyorlar. 1 saat 20 dakikada geldik işte.